Ahmet sevdiğim, ilk göz ağrım, senle hayat aşk kurulu bir düzen var. Evlenmek hayalim var, yuva özlemim var. Zuhal ben, seni anmak devamlı. Her lokmada düğümlenen boğazım, yutkunumu yutmak zor. Kapalı olan iştah var ama senleyken tam tersi. Aşkım işte böyle. Birbirine bağlı olan kalp 12'den vurulu halde. Nasıl olmasın ki? Seni andıkça ismini zikrederim. Ahmet dedikçe Zuhal'in senin için atan kalbiyle yarım kalmış ama senle bir bütün halde kavuşmak birlikte yuva özlemi olan iki sevgili olan senle ikimiz mutlu sona erme az kaldı be aşkım.